Evet arkadaşlar, bugün size nasıl ekran kaydedilir onu göstereceğim arkadaşlar. Benim kullandığım ekran kaydediciyi göstereceğim şu anda. Buraya gelip ekran kaydedici yazıyorsunuz. En üsttekine basıyorsunuz. Buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle güvenli bir uygulama arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum. Buraya indiriyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Uygulama geldiğinde üzerine tıklıyorsunuz. Bu uygulamanın üzerine tıklıyorsunuz. Size böyle bir yuvarlak veriyor. Sonra bunun üzerine basıyorsunuz. Burada işte kaydetme, ayarlar filan oluyor arkadaşlar. Oradan kaydediyorsunuz. Ayarlarını yapıyorsunuz. Buradan yapıyorsunuz arkadaşlar böyle. Kamera, fırça, ekran görüntüsü ayarları arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İsterseniz şu uygulamayı da indirebilirsiniz. Abi bir dakika, bu değil. Mobizen'i de indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu kullanıyordum ama sonradan değiştirdim. Arkadaşlar, Mobizen'i indirebilirsiniz. Bende nedense gözükmedi ama Mobizen Samsung'u indireceksiniz. Ekran kaydediciyi indirmeyin arkadaşlar. O yüzden indirmeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer kanala abone olursanız nasıl montaj yapıldığını da göstereceğim arkadaşlar. Nasıl animasyon yapıldığını da göstereceğim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video da burada bitsin.